Yaratıcılık benim için tamamen harekete geçme eylemiyle ilişkilendirebileceğim bir şey. Eğer o fikir o kadar iyi hissettiriyorsa bana ve beni harekete geçiriyorsa yaratıcıdır. Harekete geçirdiği noktada da harekete geçmekte zorlanmama rağmen harekete geçtiğimde eğer o işten keyif alıyorsam o iş benim için çok yaratıcı ve beni destekleyen bir şey haline dönüşmüş oluyor. Eğer ben kendimi tatmin edebilecek bir yaratıcılık hissiyatı içerisinde yanıp tutuşuyorsam bu zaten o fikri o kadar kabul ettiğimi gösteriyor ki bu fikri başkasına satmama da gerek yok. Sadece insanlar bu fikri görsün ve bunu beğensin isteyebiliyoruz. Çünkü bu tamamen yaratıcılıktan uzak beğenilme arzusuyla ilgili bir şey, ilişkili bir şey. Satmak kavramına ben senin gibi bakmıyorum noktası burası. Satmak kavramı daha ruhsal ve uhrevi bir noktadan daha yüce bir şey benim için. Çünkü kendimi iyi hissettiğim noktada da kendime satmış oluyorum o fikri. David Ogilvy'nin de dediği gibi satmak içgüdüsel bir şey. Kendi bireyselliğini de bir noktada bir yerlere getirmek için kendini yüce göstermek de bir noktada kendini satmak. Çünkü zaten o yüzden 1930'larda markalar, 30-35'ten sonra markalar sadece ürün satmaya değil,
İmaj satmak, bir aile oluşumuna dahil etme fikrini satma.
evet. Bir fikir satmak ve bir duygu satmak. Hatta bunu ilk başlatanlardan biri Nike'tır. Just Do It'le bunu başlatan Nike olduğu için de Nike'ın satmaya başladığı şey o noktada daha içsel bir şey haline dönüşmüş oluyor. İçsel bir şeyde bir şeyi de bireyselleştirirsin. Bu arada ben içgörü kelimesinden ve özveri kelimesinden nefret ederim. Çalıştığım sektörden kaynaklı insanlar bunu alelade bir şekilde kullanabildiği için. Sadece bu değil. Ben sadece bir fikre odaklı değil. Yaratıcılık kavramı içerisinde insanlarla olan diyaloğum noktasında da yaratıcı olduğum noktada o insanı etkilemeye bakıyoruz ya. Yaratıcılık aslında bir insanı etkilemek. Çünkü konuşmak da bir yaratıcı süreç. Ve ben hayatımın merkezine yaratıcılığı aldığımda birçok şeye bunu dağıtabiliyorum. Satmak ve içselleştirmek, işte ne bileyim insanlarla konuşma becerisi falan filan. Bunların hepsini bir yaratıcı süreç olarak görüyorum. Zaten reklamcılıkta da böyle. Aslında sen o fikri yazıyorsun, fikrin stratejisini kuruyorsun, tasarımlarını yapıyorsun ve en son aşamada satıyorsun. Ama o aşamaya gelinceye kadar kendini ikna ediyorsun ilk önce. Kendini ikna etmek de kendi içinde bu fikri içselleştirmekle alakalı ya.
Tamam.
İlk önce kendini ikna ediyorsun ki karşı tarafa satabilesin. Ben yaratıcılığı böyle görüyorum yani.